Biraz önce size dış görünüşünü gösterdiğim Opel Astra'yı şimdi detaylı inceleyelim. Ben aracın tasarımına bayıldım. LED farlar var. Birçok yerde piyano bile kullanmışlar. Plakanın alt tarafında gördüğünüz şu kısımda radar mevcut. Acil frenleme yapıyor. Öndeki arabayla aranızdaki mesafeyi sürekli takip ederek eğer siz frene basmazsanız aracı kendi durduruyor. Bu tabi opsiyon bir özellik. Yine 308'de alıştığımız gibi Opel logosunun içerisinde ön tarafta bulunan kameramız var. Park sensörlerimiz yine tamponun dört tarafında mevcut. Beni etkileyen bir özellik, tamponun şurasından bir çizgi başlıyor. Daha sonra buradan kaputa gidiyor. Yani bir Transformers gibi bu kaputtan bu çizgi devam ederek aynı zamanda kaputa çok sert kaslı bir görüntü vermiş. Kaputun sağ ve sol tarafında iki çıkıntı var ama orta tarafındaki çizgi kendini bozmadan devam ediyor. Aracımızda cam tavan var. Panoramik cam tavan. Bu kısımda tamamen piyano bilek. Şuradaki köpek balığı anten kuyruk. Daha sonra 3. stopun içerisinde bulunduğu yine aynı çıkıntıyı devam ettirmişler. En sonda tamponun altında bitirmişler. Geri vites lambalarını kameraya daha iyi gösterebilsin diye tamamen LED kullanmışlar ve tamponun ortasında yer alıyor. Geri vites kameramız zaten burada. Aynı zamanda bir kamera yıkama fıskiyemiz de var. Bu da çok güzel bir detay. Astra yazısının tarzını çok beğendim. Spotlar tabii ki bir Volkswagen Golf'ü andırsa da bu başlı başına bir tasarım.
Arka çamurluklarda başlayan çift çizgi arka çamurluğun sonunda yok oluyor ama buradan kapı hizası ön çamurluğa kadar devam ediyor. Aynı zamanda arka tarafta tekrardan kavisli bir çizgi var. Bu çizgi kapıda kaybolmuş. Ön tarafa doğru devam edersek ön çamurlukta yine arka çamurluğu andıran bir kabarma çizgisi daha var. Aynalarımız yine piyano bilek ve 360 derece kamera bu GS Line modelinde mevcut. Sağ ve sol aynada ön ve arka tampondaki kameralar sayesinde arabanın dışında 360 derece bir görüntü sağlayabiliyor. Ön kapılar yine bu şekilde açılıyor. Arka kapılarda 308'den alıştığımız gibi PSA grupta şuradan bir bölme yok. Sert çekince tek bir şekilde açılıyor. Yine bir detay daha. Arka tarafta piyano bilek havalandırma mazgalına benzer bir parça daha kullanmışlar. Bu da bütünlüğü tamamlamış. Astra'nın bagajının açma düğmesi Volkswagen Golf'ten alıştığımız gibi logonun üstüne basıyoruz ve sembolü tutarak kaldırıyoruz. Aynı bu şekilde. Yeni Astra'nın jantlarında Edition serisinde 16 inç, Elegance'da 17 inç, GS Line ve GS'de 18 inç kullanılmış. Bu şu an bizim aracımız zaten GS Line. Bu çamurluk mesafelerine bakarsak ön ve arkada 18 inç jantlar burayı çok güzel doldurmuş. Lastik ölçülerimiz 225 40 18. Ben diğer modellerin Edition ve Elegance'ların üzerinde standart gelen jantlara da baktım. Bence bu jantlar en çok yakışanı. Bir özellik daha söylemem gerekirse şu gördüğünüz taraflar kapak. İsterseniz bu kapakları farklı renge boyatabilirsiniz. Jantın bütünlüğünde siyah korunduğu için bence siyah yeterli ama isterseniz bu kısımların boyanabildiğini de bilin. Şimdi bir içine geçelim. Evet. Ses deneme, ses test. 308 ile karşılaştırmam gerekirse 308'in kapı sesi biraz daha toktu ve sanki içeride biraz daha yalıtım hissediyor gibiydim. Kapı döşemelerinin üzerinde bu kırmızı hatlar kullanılmış. Aynısı torpidoda ve sağ kapıda da var. Bu iç kısımlarına gizlenmiş ambiyans aydınlatmalar var. Biraz sonra ekrandan nasıl yapıldığına bakarız. Deri bir direksiyon bizi karşılıyor. Direksiyonun sağ ve solundaki kumanda tuşlarını tekrardan piyano bilek kullanmışlar. Göstergeyle bir bütünlük sağlamış. Biraz önce söylemiştim zaten, aracın dışında da birçok kısımda piyano bilek kullanılmıştı. Şanzıman için artı eksi tuşlarımız burada mevcut. Bunlar da yine piyano bilek. Orta konsolumuz piyano bilek. PSA grupta alıştığımız gibi bir önceki 308 inceleme videomuzda da yine aynı şanzıman kullanılmıştı. 8 ileri tam otomatik bir şanzıman bu araçta da yer alıyor. Yine aynı sürüş modları var ve elektronik el freni burada. Şurada bir gözümüz yer alıyor.
Yine üstü kapalı. Burada bir çakmaklığımız var. Type-C çıkışımız var. Alt taraflarına da kauçuk benzeri plastik koymuşlar. Buraya koyduğunuz bir şey de tahminen kolay kolay ses yapmayacaktır. Sadece bu üzerindeki yumuşak malzeme biraz tırnakla çizilebilir, çabuk deforme olabilir gibi geldi bana. Yine siz de düşüncelerinizi yoruma yazarsınız. Burada bir gözümüz daha var. Bardaklık. Yine üstü kapanıyor. Şurada bir açık gözümüz var. Burada yine PSA gruptan alıştığımız gibi çift açılır. Hem kol dayama hem de orta konsol. Şuraya bir göz daha gizlemişler. Bu tuşa bastığımızda gözlüklük diye kullanılabilir. İçi kadife benzeri bir kumaşla kaplı. Kibar bir göz de buraya koyulmuş. Bu noktada dörtlü düğmesi ve aracın dört kapısını kilitleyip açabileceğimiz merkezi kilit düğmemiz yer alıyor. Havalandırma mazgalının bir tanesi burada. Orta tarafa konsol koydukları için büyük bir havalandırma mazgalını ortaya koymuşlar. Yolcuya vuran ve yan cama vuran havalandırma mazgalları da şu bölgede yer alıyor. Şu an incelediğimiz araç Astra'nın GS Line modeli. Bir de bunun bir üstü GS modeli var. Ben koltukları gayet beğendim. Koltukların orta tarafı kumaş, yan tarafları da deri kaplı. GS modelinde tamamen alkantara kumaşlar geliyor. O tabii ki daha etkileyici olabilir. Yolcu için söylenemez ama şoför için burada bir diz mesafesini arttırıcı koltuğa ekleme koymuşlar. Bu güzel bir detay. Koltuğumuz manuel yükseliyor. Ön ve arka ayarları da yine manuel olarak yapılıyor. Fakat şu kısımda bir motorlu düğmemiz var. Bu koltuğumuzun ucundaki yükseklik ve alçaklık ayarını ayarlıyor. Aynı zamanda şu alt tarafta bir düğme grubu daha var. Bu da tamamen bel desteği için tasarlanmış. İleri geri, aşağı ve yukarı şeklinde çalışıyor. Bu araçta koltuk ısıtma da var. Hem sürücü hem yolcu için bu noktada yer alıyor. Radyoya kolay ulaşım için şuradan tek bir düğme koymuşlar. Açma, kapama ve sesini radyonun buradan kontrol ediyoruz. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Ayağımız frende. Buradaki start stop düğmesine basıyoruz. Ayağımız frende olduğu için direkt aracı çalıştırdı. Frene basmasaydım önce kontağı açacaktı. Ben ne beklerdim? Şuradaki piyano bile kısımlar çok fazla. Bu ekranda bir bütünlük sağlasın diye bu şekilde yapılmış ama ben ekranın daha büyük olmasını beklerdim. Yani şuradaki piyano bilekler yerine ekranı daha büyük görmeyi tercih ederdim. Fakat bu da gayet yeterli. Tam direksiyonun şuradan geçen kısmında piyano bilek başlıyor. Haliyle göstergeden bir şey kaybetmiyorum. Buradaki konsolum da gayet açık. Gözüme hitap ediyor. Şu kısmı atla diyeyim. Dokunmatiğin hissiyatını bu arada ben çok beğendim. İstiyorsam bu kapıdaki ambiyans aydınlatmalarını buradan değiştirebiliyorum. Şuradan kişiselleştirme diyorum. İstiyorsam ekranın rengini buradan değiştirebilirim. Şuradan ekran rengi. İstiyorsanız ekranı buradan renk verebilirsiniz. Aynı ekran gördüğünüz gibi bu şoför tarafında da değişiyor. Ben bunu mesela kırmızıda bırakmak istedim daha sportif olduğu için. Geri çıktım. İç mekan rengi dediğimde de hemen buradan zaten beni uyarıyor. Seçtiğim rengi ambiyans aydınlatma olarak kapılarda görebiliyorum. Şimdi arka koltuklara geçelim. Bir de oradan boy mesafemize, diz mesafemize bakalım. Ben şu an koltuğu kendime göre ayarlarsam Gaz ve fren olarak şöyle biraz daha arkaya geleyim. Şu an benim rahat bir sürüş pozisyonum var. Şimdi arkadan devam edelim. Şimdi arka koltuğa geçiyorum. Diz mesafem gayet güzel. Burada 4 parmağa yakın bir alanım var. Daha sonra boy mesafeme gelirsek 308 videomda, bir önceki videomu izlediyseniz eğer, saçlarım neredeyse tavana değiyordu. Fakat şu an boynum, kafam gayet rahat. Arka tarafımızda yine 2 adet ufak bir havalandırmamız ve araç telefon şarj çıkış yerimiz var. Şurada da ufak bir göz var. Buraya tabi telefon falan sığmaz, ancak bozuk para ve benzeri bir şey koyabilirsiniz. Arka koltuklarda güzel düşünülmüş bir detay daha. Eğer çocuk koltuğu kullanıyorsanız Isofix'leri buraya gizlemişler. Yani bu Isofix koltuk bağlantısının demirleri içeride. Haliyle buraya bir kapak koymamış ya da koltuk süngerini ezmek zorunda kalmıyorsunuz. Isofix'i bağlayacağınız zaman bu fermuarları açarak koltuğunuzu buraya kilitliyorsunuz. Kullanmayacağınız zaman da bu şekilde kapalı duruyor. Göze de çok batmıyor. Isofix detayları zaten burada mevcut. Ortada bir kol dayamamız var. Kol dayamasını açtıktan sonra bizi burada bardaklık karşıladı. Şurada ufak bir gözü daha var ve gayet yumuşak. Buradan bagaja açılan bir gözümüz daha var. Uzun bir şey koymak istediğinizde bagaj hacmiyle birlikte bu noktayı kullanabiliyorsunuz. Bunlar da gayet güzel düşünülmüş. Gayet konforlu, yumuşak malzemeler. Ben beğendim. Siz de yorumlarınızı yazarsınız.